Herkese merhaba arkadaşlar, Creeper'dan bir videoda daha karşınızdayız. Ben Patlıca. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Survival Games Adrenaline map'indeyiz. Bakalım hayırlısıyla kazanmaya çalışacağım. Acaba ne taraf benim rotam bilmiyorum da. İnşallah bu taraftır. Olmasa bile iyi eşya kaptık. Ama inşallah yukarı çıkan yol buradadır ya inşallah. Hani hemen şu eşyaları da alalım. Arkamızdan biri gelirse bizi tokatlamasın diye. Bakalım. Evet. Yukarı buradan çıkılıyor. Tamam. Güzel. Şu Umut'u tokatlarsak çok güzel olur. Onun da kılıcı var ama belki aşağı atabilirim. Evet, bir kişiyi aldık. Biraz şansa da olsa almış olduk sonuçta. Eşyalarını aşağıdaki adamlar toplayacak ama yapacak bir şeyim yok. En azından öldürdük. Rotamıza devam edebiliriz artık. Şimdilik şunları almak istiyorum. Adamlar gelişmesin en azından. Bakalım oyun çıkacak mı? En çok merak ettiğim şey şu. İstesem bu kadar taş kılıç çıkmaz ha yani. İstesem bu kadar çıkmaz. Şimdilik bütün yemekleri alıyorum arkadaşlar. Çünkü daha doğru düzgün bir yemeğimiz yok. Bulamadık yemek. Böyle. Çok fazla yemek yok üstümüzde. Daha neredeyse hiç yemeğimiz yok. O yüzden her türlü yemek önemlidir bizim için. Şöyle gidelim. 14 kişi kaldı. İnşallah deathmatch'e kalırız. Video çıkar diyorum. Yani inşallah. Hayırlısıyla bakalım. Şunları yemek istiyorum ya. Etler çok acıkırsam kalsın. Güzel. Bir tane daha iyi açlık dolduran yemeğimiz oldu. Şuradaki sandığı alalım. Kendimize şu an istesek iron kılıç yapabiliriz. Çubuğumuz da var sanırım. Evet var. Bir tane daha elmas bulursak çok güzel olur. Çok harika olur yani. Zırh olarak pek gelişemesek de Hiç yoktan iyidir oyun. İyi gidiyor şimdi. Karşımıza adam da çıkmadı. Adam çıkmadı dedim. Oradan birileri tırmanıyor sanırım. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Giyelim. Evet, zırh durumumuz bir anda iyileşiverdi. Bir tier 2'ya bakıyor bu işler. Bakalım. Evet. Kask da bulduk. Şunları da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yaptık mı? Çok güzel olduk. Zırh durumumuz gayet iyi. Bir tek botumuz kötü şimdi durumumuzda. Başladığımız yere geri döndüğümüz zaman rotayı tamamlamış olacağız. Şunlar şöyle olacak. Kurabiye bitirmek için duruyor burada. 9 kişi kaldı. İnşallah video çıkar. Yani video çıkarsa çok mutlu olurum. İnşallah kaydediyorumdur da. Ama sanırım kaydediyor. Kaydediyor olması lazım yani. Kaydetmiyorsa yıkılırım gerçekten. Deathmatch'e kadar, hatta bir de oyunu kazanırsam. Zaten bendeki şansla video çekmediğim zamanlar oyunda droplanmıyor. Her oynadığım oyunda da deathmatch'e kalıyorum neredeyse. Evet, elmas kılıç yapabiliyoruz. İyiyiz. Evet, iyiyiz. Gerçekten iyiyiz. Elmas kılıç. İnşallah hack falan yoktur ya da öyle çok pro oynayanlar yoktur. En iyi oynayan benimdir. Ali Kaptan takım olalım demişti ama ihanet etme falan demişti bana. Bakalım kendi ne yapacak sorayım. Kendi ihanet eder mi etmez mi bilmem artık. Uzun sürerse zaten atacağım bunu da. Hani uzun sürsün yeter ki. Uzun sürecek gibime de geliyor yani açıkçası. 5 dakika oldu bile. 7-8 dakika olsa atarım. 7 kişi kaldı. Deathmatch daha 4 kişi var. Hemen rotayı bitirip elmas kılıç yapmak istiyorum kendime. Flint alalım. Bir tane daha olta iyidir. Yemek sıkıntımız da yok. Şunu da yiyelim. Açılsın. Evet, bot da bulduk. Şunları da alalım. Başka biri kullanamasın. Her ne kadar hasar görmese de. Yenileyelim. 8 tane çakmak taşımız var. 6 kişi kaldı bu arada.
6 kişi çok iyi bir sayı. 5 oldu. Hemen ortaya gideceğim. Elmas kılıcımı yapacağım. Ok durumumuz da 25 tane, iyiyim. Biraz daha yapabilirim. 5 tane, 4 tane çubuğum var. Bir tanesiyle kılıç yapacağımı düşünürsek bir tane daha çubuk geldi. 16 tane daha ok yapabiliriz. Altınları falan alalım. Ne olur ne olmaz, lazım olur belki. Sanırım başladığımız yere geri döndük. Şu sandığı hatırladım çünkü. Evet. Başladığımız yere geri dönmüşüz. Güvenemiyorum buradan aşağı inmeye ya. Şuradan ineceğim. Evet. Aşağı doğru yol alalım. Kendime elmas kılıç yapacağım. Ondan sonrası hayırlısı bakalım. İnşallah ortada adam yoktur. İnşallah yani. Güzel güzel kılıcımı yaparım. Evet, ortada adam yok. Hemen kılıç yapalım. Okları da hemen. 4 kişi kaldı bu arada. Bir adet daha FNS yaparsam çok iyi olur. Şunları da atalım. Evet. Şimdilik durumumuz iyi gözüküyor. 4 kişi kaldı. 41 tane de okumuz var. İstediğimiz zaman biraz daha FNS yapabiliriz. İnşallah öyle çok pro adamlar yoktur. Ben biraz daha ok falan arayacağım. Bayağı ok çıkarsa iyi olur. 9 dakika oldu bile. Ölsem de atarım bunu. Hani öyle bir derdim yok şu an. Kısa değil çünkü 9 dakika. Uzun. O Ali Kaptan ölmüş. Hayırlısı bakalım. Adamlar büyük bir ihtimalle dışarılarda bir yerlerde dolaşıyorlar ama bilmiyorum. Altın elmamız da var. 3 kişi kaldı deathmatch arkadaşlar. Evet. Deathmatch'e kaldık. En sonunda. Bir sürü video denemesi sonunda. İnşallah deathmatch'te ölmeyiz. Oyunu kazanırız. İnşallah adamların durumları çok kötüdür. İnşallah challenge yapıyorlardır. Ladder challenge, tat kılıçsız challenge yapıyorlardır inşallah. Alırsak çok iyi olur. Ama adamların isimleri pro gibi duruyor yani. Machine Man falan. Korkuyorum açıkçası. Yemeğim var ya. Koşabilirim yani rahatça.
Bakalım arkadaşlar. Kazanırsak çok iyi olur. Video iyi çıkar yani. 10 dakika falan oldu video şu an sanırım. Bunu renderlayacağım hemen. Hemen atacağım bunu. Hunger Games videosunu hemen. Kanalda bir adet Hunger Games videosu da olsun. Şu sandığı açmak istiyorum. Açtım, hiçbir şey de çıkmadı. O şurada şey var. Adamların durumları iyi. Şuna takım alalım. Vurduk bir kere. Şu adamı alırsak çok iyi olur. Evet, oklamaya devam ediyorum. Pek vuramasam da almak istiyorum o adamı açıkçası oklarla hani. Adam ok topluyor ya. Ok toplamak var mı? Aa, arkacılık, arka, arka. Yapma, yapma, yapma. Evet arkadaşlar, arkacılık yaptı. Takım olmuştuk ama arkacılık yaptı. En azından deathmatch'e kaldık. Ben o adamla uğraşırken arkacılık yapması hiç iyi bir şey olmadı yani. İnşallah ölür. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.